Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenime gelen kargoyu buldum arkadaşlar. Ondan gizli. Şu anda kuzenimden gizli ona gelen popit kargosunu açıyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu sanırım ses çıkartan tarafı. Şöyle küçük arkadaşlar, İnşallah kızmaz yani. İki tane elimle yapmak istiyorum. Çok güzel arkadaşlar. İnşallah diğer tarafı da hiç olmazsa biraz iyi ses çıkartıyordur. Şöyle biraz yaklaştırmak istiyorum size. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yok, çok ses çıkartmıyor arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir sesi yok. Ama burayı çok iyi dinlemenizi istiyorum. Kulaklık takmanızı tavsiye ediyorum. Şu anda em, çok güzel ses çıkabilir yani. Başlayalım. Arkadaşlar bu şekilde oldu. İnşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kuzenime yakalanmadım. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. İnşallah bu videoyu izlemez. Sizleri çok seviyorum. Bye. <laughs> Bye bye.